9. sınıf ana düşünce konu ünitemizle devam ediyoruz arkadaşlar. Yazılıya çok az kaldı. Yazılı kampımız, yazılı provalarımız, yazılı için full tekrarlarımız da gelecek. Benden neler istiyorsanız hepsini aşağıya yazın. Hepsi tek tek gelecek biliyorsunuz ki. Artık konu ana düşünce nasıl bulunur bu kısımdayız. Bu kısım sadece 9. sınıf için değil, 12. sınıfa geçtiğinizde, üniversite sınavına hazırlandığınızda da bizzat fazla fazla TYT Türkçe kısmında karşımıza çıkacak. O yüzden şimdiden gardımızı almamız bizim için çok çok önemli olacak arkadaşlar. Şimdiden şöyle bir paragraf rutini oluşturalım istiyorum sizinle. Günlük böyle 10 soru, yani hiç çözemediniz diyelim, 5 soru çözebilirseniz oldukça bizim için önemli olacak arkadaşlar. Şimdi biz hangi kitaptan ilerleyeceğiz? Paragraf kampımız nasıl devam ediyor? Bir onu da görmüş olalım. Paragrafta paragraf video ders kitabımızı kullanacağız. Biraz sonra açacağım PDF'miz bu kitabın içerisinde olacak. Bu kitabın içerisinde son 5 yılın çıkmış paragraf soruları da var. O noktada önemli ve çözmenizi kesinlikle öneriyorum. Bunun dışında da paragraf soru bankamızdan da her gün 10 soruyu çözerseniz hem 9. sınıfa harika bir şekilde hazırlanmış olacaksınız. Aynı zamanda da nereye hazırlanacaksınız? Üniversite sınavına da hazırlanmış olacaksınız. Bu arada MEB yapacak sınavımızı, ortak bir sınav olacak. Biraz zorlayabilirler. O yüzden biz her türlü olasılıklara karşı hazırız arkadaşlar. Evet, derse başlamadan önce de şöyle küçücük bir beğeninizi alabilir miyim? 1 milyona giden yolculuğumuzda artık beraberiz biliyorsunuz ki. Beraber olmamız ve destekleriniz benim için çok çok önemli olacak. Hadi başlayalım. Hadi biraz parlayalım ve parlatalım diyorum arkadaşlar. Evet, başladık artık. Paragrafta ana düşünce nasıl bulunur? Bizim hep tekniklerimiz var. Taktiklerle ilerliyoruz. Bu çok çok önemli. Ana fikir yani ana düşünce nasıl bulunur? Bir paragraf verdiğimizde burada neye dikkat etmemiz gerekecek arkadaşlar? Burada şuna dikkat edeceğiz. Ana fikir okuyucuya verilmek istenen mesajdır artık, tamam mı? Yani mesela bir şiir içinde durum aynı şey. Metni okuyorsunuz ve bu metin size hangi mesajı verdi bunu bulmaya çalışıyorsunuz. O zaman diyorum ki okuyucuya verilmek istenen mesajdır diyorum ve bir mesaj bulmaya çalışıyorsunuz. Peki ne olabilir? Yani ana fikrin temel özellikleri nelerdir? Bunları bir madde madde beraber konuşalım istiyorum arkadaşlar. Şöyle yapacaksınız. Verilmek istenen asıl iletidir. Yani ana fikir verilmek istenen asıl ileti. Ne verilmek isteniyor? Ne anlatılmak isteniyor? Bu bir fikir olabilir, bu bir duygu olabilir. Hiç önemli değil. Metni okudunuz. Dediniz ki bana ne anlatmak istedi ya? Vermek istediği mesaj ne? Vermek istediği fikir ne? Bu böyle kısa bir cümle olabilir, bir atasözü olabilir, zihninizde canlandırabileceğiniz bir yargı olabilir. Ve ana fikir metinden çıkarılması gereken derstir. Şimdi metni okudunuz ve dediniz ki ben buradan hangi dersi çıkarabilirim? Çıkardığınız ders artık ana fikir olmuş olacak arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Çıkardığınız ders ana fikirdir diyorum.
Peki bir de bu metin hangi amaçla yazılmıştır? Bu soruya da cevap verebilirsiniz. Yani size öğretmeniniz bir metin verdi ve dedi ki bunun ana fikrini bulun. Siz hemen şu soruya cevap alacaksınız. Bu metin hangi amaçla yazılmıştır? Bakın bu soruya aldığınız cevap direkt ana fikri size vermiş olacak. Yine bu metinde okuyucuya verilmek istenen mesaj nedir sorularına da cevap almış olacağız. O mesajı yakaladığımız an ana fikri bulmuş olacağız. Şimdi ben size fazla fazla uygulama verdim. Çok fazla. Bizim kitaplarımız böyle uygulama esasına dayanıyor arkadaşlar. Yani biraz da böyle sizin aslında aktif olmanızı istiyorum. Biraz daha böyle interaktif bir şekilde ders işlemek istiyorum. O yüzden bu uygulamaları yapacağız ama hepsini de değil çünkü çok fazla var. Siz geri kalanına şu QR koddan ulaşabileceksiniz. Ben zaten tamamını çözdüm kitaplarımızın, biliyorsunuz ki oradan da ulaşabileceksiniz ve beraber bir de soru çözeceğiz. Bir de konuyu nasıl bulabiliriz ona bakacağız. Mesela şimdi şöyle bir size bir cümle verdi. Dedi ki bilgi hafızada, bilgelik karakterdedir. Bunun ana düşüncesi nedir dedi. Beraber bir konuşalım. Bu cümle ne demek istiyor? Bilgi hafızadadır. Evet, mesela siz bir bilgiyi öğrenirsiniz, hafızanıza atarsınız, belki ezberinizde tutarsınız. Ama bilgelik, esas bilgelik karakterdedir. Sizin öğrendiğiniz her şey karakterinize yansımıyorsa, hayat görüşünüzü yansıtmıyorsa, artık mesela burada öğrendiğiniz dersler, okulda öğrendiğiniz dersler sadece böyle yazılı ya da hafızanıza attım hafızaya ezberledim şeklinde değil de eğer ki karakterinize oturmamışsa bu hiçbir önem arz etmez demek istiyor arkadaşlar. Sadece bilgide kalır demek istiyoruz. Bilgide kalan bir noktada bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan karakterimize sirayet etmesidir diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Şefkat eksikliğinin yerini ne sevgi ne de aşk doldurabilir. Şefkat nedir artık? Bakın sevgi ve aşk bambaşka bir boyuttur ama şefkat artık birini sürekli aslında çok sevmekten ve aşktan ötürü bir aşkın ve sevginin bir üst mertebesi esasında bu. Ona farklı duygular hissetmek, onun ihtiyacı olduğunda yanında olmak, yalnız hissetmemesini sağlamak demek ve baktığınız zaman sadece iyi gününde değil kötü gününde de yanında olması demek. Çünkü sevgi ve aşk paylaştıkça çoğalan bir duygu. Acı ise paylaştıkça azalan bir duygu. O yüzden sadece iyi gününüzde değil aslında kötü gününüzde de yanınızda olan ve şefkatini gösterebilen kişiler ne yapıyor? Sizi doyurmuş oluyor. Ana fikri bu. Peki kim daha yakın? Gözünü her açtığında gördüğün mü? Gözünü her kapadığında gördüğün mü? Sizce kim daha yakın arkadaşlar? Gözünüzü her açtığınızda gördüğünüz mü size daha yakındır? Yoksa gözünüzü her kapadığınızda gördüğünüz mü? Burada anlatmaya çalıştığı esasında çalıştığım cümleler bana ait. Şu, gözünüzü kapadığınızda yani aslında yanınızda olmasını istediğiniz kişi size daha yakındır. Gözünü her açtığında gördüğünüz belki de çok da istediğiniz kişi değildir ama gözünüzü her kapadığınızda hayal ettiğiniz ve yanında olmasını istediğiniz kişi sizin için gerçek kişidir diyebiliriz. Peki Tabii çok fazla içinden seçe seçe birazcık ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle şunu yapmak istiyorum bir de. Bir şeyi başka bir şey olarak görebilirsiniz ama bu o şeyin doğasını değiştirmez. Bakın burada yapmaya çalıştığım şey ne esasında? Burada biraz da böyle görselli koymak istedim. Görsel materyalle daha da aklımızda kalacak. Bir şeyi başka bir şey olarak görebilirsiniz ama bu o şeyin doğasını değiştirmez. Bakın siz şu anda yılanı böyle bir işte taşlı, güzel bir fanusun içinde görüyorsunuz. Ama yılan yılan olma özelliğini kaybetmedi ki. Yılan sokma özelliğini kaybetmedi. Siz hayatınızı bir yılanla paylaşmışsanız eğer bir gün gelir o yılan sizi sokmaya değer diyebiliriz, değil mi? O yüzden bir şeyi başka bir şey olarak görebilirsin. Ben şu anda çok böyle güzel bir parlak bir fanusu görüyorum ve fanusun içinde yılan sanki çok güzelmiş gibi görüyor. Ama o şeyin doğasını değiştirmez. Yani yılanın sokma özelliği asla değişmeyecektir. O yüzden insanlara bu noktayı, bu cümleyi atıfta bulunursak, insanlara atfedersek şunu demek istiyor olabilir miyiz? Siz bir insanı böyle çok süslü püslü, işte çok karakterli, çok düzgün belki size yansıttığı noktada görebilirsiniz. Ama onun karakteri, gerçek özü, gerçek benliği neyse size onu verecektir. Size kendisinden başkasını veremez arkadaşlar. Yani ekmek hamurundan kurabiye çıksın bekleyemezsiniz, değil mi? Çünkü ekmek hamurundan ekmek elde edebilirsiniz. Kurabiye elde edemezsiniz. O yüzden bir kişinin mayasında ne varsa size de ancak onu yansıtır. İşte yılan da budur. Yılanın mayasında sokma özelliği vardır. Siz burada ne kadar güzel görseniz de onun doğasını değiştiremezsiniz. Hayat da böyledir, değil mi? Benimle sadece Türkçe öğrenmezsiniz, hayatı da öğrenirsiniz. Burada görüyoruz zaten. Peki devam edelim, devam edelim. Bir tane daha yapalım, sonra soruya geçelim arkadaşlar. Bakın şimdi bir baba oğul konuşmasına bakalım. Baba oğluna dedi ki oğul ayağını nereye koyduğuna dikkat et. Çocuk babasına şöyle cevap verdi. Sen dikkat et babacığım. Ben senin adımlarını izliyorum. Bakın aslında anne ve babalarımız hep böyle bize öğütler verir. Evet ama aslında biz onların yansımasıyız. Anne ve babamız bize ne verdiyse biz onu yansıtıyoruz dışarıdakine. O yüzden çocuk diyor ki babasına sen dikkat et, ben seni yansıtıyorum. Ben senin adımlarını takip ediyorum. Sen neysen aslında ben de oyum diyor arkadaşlar. Biz ailelerimizin biraz parçasıyız ve onların yansımasıyız, değil mi? Evet. Ya aslında çok güzel cümleler var. Hepsini yapmak istiyorum ama çok fazla mesele var. Çok da böyle sizi sıkmadan işin özünü vermeyi seviyorum ben. Daha fazlasını izlemek istiyorsanız dediğim gibi hepsinin tamamını bu kitabımızda, bu kampımızda çözdüm. Hadi şunu da yapalım ya. Bakın arkadaşlar, yarın diye bir gün varsa bugündür. Dünün yarını olan bugün. Bakın. Hep şöyle diyoruz ya, aslında bu biraz tembelliği, bu cümlenin ana düşüncesi şu: tembelliğe hayatınızda yer olmasın. Atalete düşmeyin. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani yarın diye bir gün varsa o bugün aslında. Yarın Bugünün yansıması. Siz bugün ne yaptınız? Bugün kaç soru çözdünüz? Bugün yazılınıza ne kadar çalıştınız ve Türkçe müfredatını ne kadar bitirdiniz? Edebiyatta da ne kadar hakimsiniz, değil mi? Yarına bırakmayın. Bugünün işini yarına bırakmayın. Çünkü dünün yarını olan aslında bugün. Bugün siz ne kadar çok çalıştıysanız aslında düne ve yarına da yatırımınızı o kadar çok yaparsınız diyoruz arkadaşlar. Peki, hadi bir tane daha yapalım. Dediler ki ışıksız kaldın, hem de ıssız, korkma, yine de gülümse. Her şeye rağmen inatla arkadaşlar, evet hayatta çok kötü şeyler yaşamış olabilirsiniz, olabiliriz ama her şeye rağmen gülümsemek, her şeye rağmen ümit var olmaktan bahsediyor. Hatta ben buna çok sevdiğim bir dizeyle de yanıt vermek istiyorum. Bunu bile yazabilirsiniz. Yürü hür maviliğin bittiği son hadde kadar, insan bu alemde hayal ettiği müddetçe yaşar. Hayallerimiz varsa o kadar varız aslında. Çünkü hayaller bizi aslına bakarsanız yarına taşıyor. Hayal ettiğimiz, umut ettiğimiz, ümit var olduğumuz sürece biz gülümsemeye devam edeceğiz ve korkmayacağız, değil mi? Bundan bahsetmiş oluyoruz arkadaşlar. Peki devam edelim. Hadi bir tane de kamyon arkası yazısı gelsin. Reflekslerim iyi ama kalbimden düşersen tutamam diyoruz. Evet, kalbimden düşerseniz tutamam. Bak, reflekslerim iyidir. Evet, benim bayağı iyidir. Bakın görüyorsunuz, direkt tuttum. Ama kalbimden düşerseniz tutmam çok mümkün olmaz. O yüzden bizim de sizin aramızda çok güzel bir bağ oldu. 10. sınıfta da beraberiz, 11'de de beraberiz. Sınav yolculuğunda 12'de de beraberiz. Sizi ne yazılarınızda ne sınavlarınızda yalnız bırakmayacağım. Her zaman yanınızdayım biliyorsunuz ki. Sizin de beni yalnız bırakmayacağınızı biliyorum. O yüzden ama kalbimizin de böyle hani birlikte atması da çok önemli. Sadece orada ben şunu görüyorum aslında. Şu an bir kameranın arkasındasınız ama orada beni ne kadar izleyen göz varsa o kadar ben varım diyorum. Dolayısıyla sizin varlığınız beni burada ayakta tutuyor ve sizin varlığınız ve sizin istekleriniz doğrultusunda da kanalımız ilerliyor ve videolarımız geliyor arkadaşlar. O yüzden çok çok kıymetli. Bu arada buralarda bu işlediğimiz derste şunu yapalım mı? Bu cümlelerimden en çok sevdiğinizi bir aşağıya yazar mısınız? En çok hangisi sizin hoşunuza gitti? Hangisinde şöyle bir durup, hani benim bu arada öğrenciler çok yazarlar. Sadece burada değil, dil bilgisi kitabımın kampında da. Hocam ya cümlelerinizde şöyle bir durup bir overthinkletti. Cümleleriniz overthinkletiyor. Var mı sizde de öyle durumlar? Oldu mu şu zamana kadar? Varsa bir yazar mısınız? Hangisi en çok hoşunuza gitti arkadaşlar? Hadi bir tane daha yapacağım ya. Vallahi seviyorum böyle konuşmayı. Ana düşünceyi seviyoruz. Kendinizi aldatarak başkasına sadık kalamazsınız. Bakın. Önce mesela sadakat ne demek? Karşılıklı güven ve bağlılık. Buradaki ana düşünceyi konuşuyoruz. Bakın burada az sözle çok şey ifade etmeye çalışıyoruz arkadaşlar, değil mi? Az sözle çok şey ifade etmek ve mutlaka bunu yaparken de ana düşünce sorularını kullanıyoruz ve ana düşüncenin tekniğini görüyoruz.
Kendinizi aldatarak başkasına sadık kalamazsınız. Birine sadık kalmak demek bir başkasına bakmamak, belki zihninden bile geçirmemek demek. Koşulsuz, şartsız sadakat. Ama önce kendinize sadık olmanız lazım. Kendiniz kendinize ne kadar sadıksanız bir başkasına da o kadar sadakatli oluyorsunuz. Aslına bakarsanız böyle zincirin halkaları gibi giden bir süreçten de bahsetmiş oluyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Yanlış yolda attığın doğru adım yanlışı çoğaltır. Evet, burada ne demek istiyoruz mesela? Ana düşüncesi nedir diye konuşursak, hep doğru adımlar atıyorsunuz diyelim ki ama yol yanlış. Yol yanlışsa o doğru adımlarınızın da bir anlamı kalmıyor. O yüzden hem yolunuz doğru olmalı hem attığınız adımlar doğru olmalı. Yol ve atılan adımlar doğru olduğu sürece de herhangi bir problem zaten kalmıyor arkadaşlar. Peki, evet, çok beğendiğim bir cümlem geliyor şimdi. Hazır mısınız? Hazırız. Evet, üzerine çok konuşacağımız, çok düşüneceğimiz bir cümle. Öyle geç kalışlar vardır ki bütün erkenleri unutturur. Hiçbir şeye geç kalmamak lazım arkadaşlar. Hayat çünkü bugün. Hayat ne dün ne yarın. Hayat tam olarak bugün. Bugün neler yapıyorsunuz, değil mi? Geç kaldığınız her şey, bu bir sınav olabilir. O yüzden sınav provalarımız hep erkenden gelecek. Bu arada ben hazırladım. Ben hazırım. Paylaşacağım zaman zaman, şimdi geliyor yavaş yavaş. Ama istekleriniz önemli. Burada da bu cümle bizim için çok çok önemli. Öyle geç kalışlar vardır ki bütün erkenleri unutturur. Bir şeye geç kalmak, hayata geç kalmak. İşe geç kalmak, derse geç kalmak, sınıfa geç kalmak, yazılıya geç kalmak, değil mi? O zaman erken gördüğünüz her şeyi ya da erken gittiğiniz her şeyi unutturmuş oluyor. Çünkü hayatta yaptığınız o yanlışlar ya da belki hatalar ne yapıyor? Farklı sonuçlara sebebiyet verebiliyor. O yüzden her zaman ne yapmak gerekiyor? Vaktinde hareket etmek gerekiyor. Hayat kısa, kuşlar uçuyor. O yüzden her şeye zamanında yetişmek çok çok kıymetli oluyor arkadaşlar. Peki bir tane daha yapıyorum. Son artık. En son son dediğimde kaçta kalmıştım ama bu son arkadaşlar. Bilge aldanma, dünya yalandır. Öğrenci aşka aldanmamak mümkün mü? Evet. Şimdi dünya yalan, evet, bu dünya yalancı bir dünya. Gelip geçiciliğinden bahsediyoruz ama aşka baktığımız zaman aşkta mutlaka bir aldanış var. Mutlaka bir evet ya, aşık olduğunuzda böyle ayaklarınız yerden kesilir, karnınızda böyle bir kelebekler uçuşur ya, biraz buna değinecek olursak. Orada aşk noktasında evet dünya belki yalan ama aşka mutlaka bir aldanıyorsunuz, bir kapılıp gidiyorsunuz. Bundan bahsetmiş oluyor ana düşüncesi. Evet, dünya belki geçici, dünya yalan. Evet, bunda hemfikiriz ama aşk işin içine girdiği zaman orada mutlaka bir aldanma durumu vardır diyoruz arkadaşlar. Daha nefis cümlelerimiz var. Hepsini bitirmek isterdim ama çok uzar videomuz. O yüzden çok da uzatmadan hemen bir soruya geçelim. Burada çıkmış sınav sorularımız da var. Onları da çözeceksiniz. Ödev vereceğim zaten.
Şimdi arkadaşlar ne demişiz? Bu parçada çağının ötesinde bir insan, çağının ötesinde bir insan sözü aşağıdakilerden hangisini ifade etmek için kullanılmıştır? Bakın ben size sola at sağ çek tekniği öğrettim ya, hani ilk dönem, birinci dönem mecaz-ı mürseli bulduğumuz dönem. Burada onu kullanacağız ve nefis bir şekilde çalışacak şimdi. Arkadaşlar bakın, çağının ötesinde bir insan sözüyle anlatılmak istenen şu. Şimdi sola atıyorum. Bir insan çağının ötesindeyse ne demektir? Mesela biz şu anda bulunduğumuz çağda hala Gandhi'den bahsediyorsak, hala Gaudi'den bahsediyorsak, hala Beethoven'dan, hala Mustafa Kemal Atatürk'ten, hala Nazım Hikmet'ten, Attila İlhan'dan, Yaşar Kemal'den, Yahya Kemal'den bahsediyorsak onlar çağının ötesindedir. Yani kalıcılığı yakalamıştır. Yani orada verdiği eserlerle, orada verdiği ürünlerle bizim gönlümüzde taht kurmuştur. Yani çağının ötesinde insan sözüyle bunu anlatmaya çalışıyoruz. Nesiller boyu devam ediyor, kalıcılığı yakalamış. Şimdi bir bakalım ne vermiş. Kendiniz bir bulun, sonra metne bakın, tamam mı? Sonra metne bakmak işi biraz daha kolaylaştıracak. Hemen bakalım. Gaudi, İspanyol mimar ve sanatçıdır. Yabancı kelimeleri okumayıp hızlı geçerseniz, bakın size paragraf taktiği de vereceğim burada. Hızlı geçerseniz arkadaşlar işiniz daha da kolaylaşır. Vakit kaybetmeye gerek yok. Mesela ben burada bilerek veriyorum. ÖSYM'de bilerek verir böyle doğum ölüm tarihi, gerek yok. Gaudi İspanyol mimar ve sanatçıdır. Katalan modernizminin en önemli temsilcilerinden biri olarak kabul edilen Gaudi, çağının ötesinde bir insan. Dünya çapında ün kazanmış ve Barcelona şehrinin sembolü haline gelmiş mimari eserlere imza atmıştır. Gaudi İspanya'nın Reus şehrinde doğmuştur. Barcelona'daki Katalonya Mimarlık Okulu'nda eğitim alarak mimarlık alanında uzmanlaşmıştır. Mezuniyetinin ardından başta Katalonya olmak üzere çeşitli İspanyol bölgelerinde projelerde çalışmış ve mimari tarzını geliştirmiştir. Gaudi'nin en ünlü yapıtlarından biri halen inşaatı devam eden ve tamamlanmamış olan La Sagrada Familia Bazilikası'dır. Bu devasa katedral mimari dünyadaki en çarpıcı ve etkileyici eserlerden biri olarak kabul edilir. Gaudi'nin diğer önemli eserleri arasında Park Güell, Casa Batlló, Casa Mila ve Casa Vicens gibi yapılar yer alır. Bu yapılar organik formlar, dikkat çekici dekorasyonlar ve renkli mozaiklerle dikkat çeken eşsiz ve sıra dışı tasarımlarıyla tanınır. Gaudi doğayı ve organik formları eserlerine entegre etme konusunda öncü bir rol oynamıştır. Bakın devam ediyor ama bu kadar okumaya bile gerek yok. Biz zaten bulmuştuk. Hala burada çağının ötesinde olması zaten şurada da verdi, dedi ki hala çağının ötesindedir. Çünkü başka yazarlara da ev sahipliği yapmıştır. Başka yazarları da etkilemiştir. Bakıyorum şimdi şıklara. Antoni Gaudi yaşadığı zamanın bakış açısını, tekniğini taşıyan ve bunu aktarabilen, nesiller geçmesine rağmen varlığını ve gerçekliğini koruyan, saygı uyandıran, örnek ve kaynak alınan dahi bir mimardır. Olabilir mi? Olur. Bakın aslında anahtar kelime şurada devreye girdi. Nesiller geçmesine rağmen gerçekliğini korudu mu? Korudu. Olabilir.
Kalsın cebimde ama diğer şıklara hızlıca bakıyorum. Bakın benim okumam ve size açıklamam biraz sürebiliyor ama bizim esas amacımız daha hızlanmak. Bakalım devam edelim. Antoni Gaudi imkansızı başarabilen bir sanatçıdır. Burada bir imkansızlıktan bahsetmedik. O yüzden gitti. İnsanlık için karşılık beklemeden çalışan, kendini mimariyi birkaç adım bile olsa ileriye götürmeye adayan, çağımızın büyük dehalarından biridir. Bundan ziyade başka nesilleri etkilemek, nesiller boyu devam etme sürecinden bahsediyoruz. O yüzden gitti. Barcelona'da bir deha olan Gaudi, eskizler, tiyatro için sahneleri tasarlamaya daha çok küçük yaşlarda başlamıştır. Evet ama burada verdiği çağının ötesinde bir insan sözünü karşılamadı. Gaudi en değer verdiği en önemli yapılarından biri olan La Sagrada Familia için adeta hayatını adıyor ve bu esere tam 43 yıl veriyor. Hala bakın Sagrada Familia'dan bahsettik. O yüzden bu da olmaz. Cevabımız Adana olmuş oldu arkadaşlar. Sola at sağ çek tekniğimizle direkt çözmüş olduk aslına bakarsanız. Bu da sizde olsun. Sizin ödeviniz olsun. Şimdi biz konuyu bulurken neler yapacağız? Bir de onun taktiğini vereceğim. Ondan sonra dersi nihayete erdireceğim. Konu nedir? Bakın konu ne anlatıyor? Konu ana düşünceden bağımsız olarak daha uzun uzadıya olabilir arkadaşlar. Tamam mı? Yani konuda daha böyle kısa bir ifade, net bir cümleye ihtiyacımız yok. Daha detaylı bir bilgi verebiliriz konuda. Ama ana düşüncede yaptığımız neydi? Ana düşüncede daha kısa, daha öz bir anlatım vermek ve böyle hayata dair sizin aa evet ya diyebildiğiniz, böyle çıkarım yapabildiğiniz, size bir şey katan bir şey olmalı. Ama konu ne anlatıyor? İşte ne anlatıyor olabilir? Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyor olabilir, işte Osmanlı Devleti'ni anlatıyor olabilir, Topkapı Sarayı, Beylerbeyi Sarayı gibi Osmanlı'nın yapılarını anlatıyor olabilir. İşte konu bu. Ne anlatıyor? O zaman size konuyu sorduğu zaman sizin sormanız gereken soru neymiş? Ne anlatıyor? Bu soruyu soruyorsunuz, cevap alıyorsunuz. İşte konuyu da bulmuş oluyorsunuz. Bakalım şimdi şu metnin de konusunu bulalım, ondan sonra dersi bitirelim. Aşağıdaki paragrafların konu ve ana düşüncesini bulunuz. Verilen açıklamalar konumu ana düşüncemi kutucuğa yerleştiriniz. Bakın çok fazla bu şekilde uygulama var. Bakalım şimdi. Büyük bir kafesin tepesine salkım muz yerleştirmişler ve maymunların çıkmaları için merdiven koymuşlar. İçeri 5 maymunu koyduklarında ise merdivenden çıkıp muzu almak isteyen maymunun üzerine tazyikli su sıkılmış. Düşen ve sırılsıklam olan maymunun yerine bir diğer maymun çıkmış ve o da aynı şekilde tazyikli soğuk su ile karşılaşmış. 5 maymuna teker teker bu durumu yaşatmışlar. Her seferinde aynı durumla karşılaşıp başarısız olan maymunlar artık muzları almaya cesaret edememişler. Daha sonra bu tazyikli su kapatılmış ve maymunlardan biri dışarı alınıp yeni bir maymun kafese konmuş. Bu yeni maymun merdivenden çıkıp muzu almaya yeltenince ıslak maymunlar tekrar ıslanmak istemedikleri için ona sadece engel olmaya kalkmayıp üstünü de dövmüşler. Böyle bir tepkiyle karşılaşınca vazgeçen maymun yerine dönmüş. Daha sonra ıslak maymunlardan biri daha dışarı çıkarılıp yerine başka maymun konulmuş. Bu maymun da aynı şekilde muza ulaşmaya çalışmış.
Ve az önceki maymun da dahil tüm maymunların onu dövmesi tepkisiyle karşılaşmış. Hiç ıslanmadığı halde sırf kendisini de dövdükleri için diğer yeni geleni daha da şiddetli döven maymun sebebini kavrayamadan bu davranışı gerçekleştirmiş. Islak maymunların hepsi yenileriyle değiştirildiklerinde bu gelenler de şiddet tepkisini vermeye başlamışlar ve en sonunda hiçbir engel bulunmadığı halde muz kafeste asılı bir şekilde yenmeden kalmış. Aslında burada konu nedir arkadaşlar? Öğrenilmiş bir çaresizlik var, değil mi? Yani o sosyal normların açık bir sebep olmadan bile nasıl sürdürülebileceğini bize anlatılmış oluyor. Biraz tabii yoğun bir paragraf ama ne anlatıyor sorusuna bu şekilde orada verilen, belki maymunlardan hareketle de birkaç açıklama yapabilirsiniz. Maymunlarla yapılan bir deney var. Mesela bu konu haline geliyor şu anda. Maymunlarla yapılan deney, bir grup maymunun olumsuz sonuçlar, yani orada soğuk su püskürtmesi nedeniyle ne yapması artık belirli bir davranıştan yola çıkarak bu sonuçların ortadan kalkması sebebiyle nasıl kaçındıklarını göstermektedir. İşte orada anlattığım ne anlatıyor sorusu bana konuyu vermiş oldu arkadaşlar. Evet, şimdi şu uygulamaları da sizin yapmanızı isteyeceğim. Şu şekilde metinler verdim. Cevapları da var. Konumu, ana düşüncemi siz bu şekilde bulacaksınız. Sonra aşağıdaki cevap sizinle ilgili mi? Ve bulduğunuz cevap doğru mu? Buna da bir bakmış olacaksınız arkadaşlar. Ödevimiz bunlar olacak. Ama bunun dışında biraz da soru çözmek istersek, ki bence soru çözmeden asla olmaz, değil mi? Asla olmaz. Şimdi burayı yaptık, burayı hallettik. Bir de şuradan bir soru çözme ödevi vallahi vereceğim. Evet, vereceğim. Hadi bakalım. Paragrafta konu, ana düşünce ödevlerimizi verelim. Ana fikir konu sayfa 36'dan 50'ye kadar arkadaşlar. Günlük 10 tane soru çözseniz gerçekten olay pekişecek. Bu verdiğim teknikleri de kullanacaksınız. Ondan sonra sorununuz kalmamış olacak arkadaşlar. Ve zaten çözdüm. Hepsini çözdüm. Bizzat benim tarafımdan sorular çözüldü. Şu QR kodu okuttuğunuz zaman ulaşmış olacaksınız. Bugünlük dersimiz bu kadardı ama günün sorusu gelmeden bu ders biter mi? Asla bitmez. Geçmişten birazcık soru soracağım size. Kafiye redifi size anlattım. Bir onu soracağım arkadaşlar. Kafiyede, tam kafiyede kaç ses benzerliği vardır? Bir aşağıya yazın bakalım ne kadar hatırlıyoruz. Bir de benden bir kafiye redif uygulaması ister misiniz? Evet, konuyu anlattım. İsterseniz o da gelecek.